Merhaba dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü video içeriğimiz batarya kartuşunun nasıl değiştiği ile ilgili. Batarya kartuşunun birçok çeşidi bulunmakta. Bunlardan otuz beşlik ayaklı kartuş, kırklık ayaklı kartuş, kırklık düz kartuş, otuz beşlik düz kartuş ve tekli batarya kartuşu olmak üzere birçok çeşit batarya kartuşu bulunmakta. Batarya kartuşu ne zaman değiştirilmek ister? Şimdi bataryanızın şu bölümünden devamlı su akıtıyorsa yan taraflardan ve bataryanız kapalı durumda iken, yani kapalı durumda olduğu halde şu ağız kısmından su damlıyorsa bataryanızın kartuşunun değişmeye ihtiyacı vardır. Şimdi batarya kartuşunun nasıl değiştirildiğini göstereceğiz. Şurada batarya kartuşuna ulaşmak için şuradaki parçayı çıkartıyoruz yerinden öncelikle. Yerinden çıkardık parçamızı. Daha sonra bunların iki şekilde açılma yöntemi var. Daha doğrusu içerisinde iki tarzı civata var. Bir tanesi alyanla açılan, diğeri ise düz tornavida ile açılan. Bizim elimizdeki batarya alyanla açıldığı için öncelikle elimizdeki üç numara alyanı bataryamızın içerisine geçireceğiz. Alyanımızı geçirdik. Şu anda iç kısmındaki civataya bağlandı alyanımız. Daha sonra saat yönünün tersine çevirerek söküyoruz yerine. Şöyle çevirdik. Zaten gevşediğini çevirdikçe anlıyoruz. Daha sonra bataryamızın kolunu kendimize doğru yukarı doğru çekiyoruz. Çektikten sonra başlık yerinden çıkıyor. Az önceki alyanımızın oturduğu bölüm tam olarak şurası. Şuradan çevirme işlemini yapıyoruz. Başlığımızı söktük. Daha sonra şu kenarda bir kaplamamız var. O kaplamayı da saat yönünün tersine doğru çevirerek söküyoruz yerine. Şöyle çevirdikçe kaplama yerinden çıkıyor. Şöyle göstereyim. Evet, kaplamamızı da çıkardık. Daha sonra yanınızda bulunması gereken anahtarlardan bir tanesi şudur. Ya da bir boru anahtarı da olabilir. Şuradaki parçayı sökmemiz gerekiyor. Kartuşla aramızda kalan parça sadece bu. Bu parçayı söktükten sonra kartuşa ulaşabiliriz. Söküyoruz parçamızı öncelikle.
Öncelikle anahtarımızın ayarını yapıyoruz. Burada <clears throat> anahtarınızı çok fazla sıkmamanız gerekiyor. Yani ayarını tam olarak yapmanız gerekiyor. Çünkü şuradaki parça çok esnek bir parça. Anahtarınızı fazla sıktığınız zaman buradaki parça yamuluyor. Yamulduğu zaman hiç açılmıyor. Mesela sizde şöyle olabilir. Buradaki pas, e, parça kireçli olabilir, paslı olabilir. Onu da nasıl çıkartabilirsiniz? Biraz e, porça özü suyu karıştırıp üzerine dökerseniz rahatlıkla buradaki parçayı sökmeye başlayabilirsiniz. Öncelikle biz parçamızı sökmeye başlıyoruz. Anahtarımızı ayarladık. Evet. Anahtarımızı bir tık daha sıkmamız gerekiyor burada. Evet. Bir tık daha küçülttük anahtarımızı. Şu anda bu şekilde oturttuk. İç kısmını bu şekilde oturtuyorsunuz. Oturttuktan sonra saat yönünün tersine doğru çeviriyoruz. Zaten biraz gevşemesi parçanın çıkması için yeterli oluyor. Şöyle elimize çevirerek de çıkartabiliriz. Söktük parçamızı. Şu anda kartuşumuzu görüyoruz. Kartuşumuz bu şekilde. Kartuşumuzu çekerek çıkartıyoruz yerinden. Bazı kartuşlar bayağı yorabiliyor, çıkmayabiliyor. Onu da yine anahtarımızı bir tık ayarını düşürüp şuradan şuradan tuttuktan sonra parçamızı çekip çıkartabiliriz. Şu anda bataryamızın içindeki kartuş kırklık ayaklı kartuş. Şöyle göstereyim. Ayaklı olmasının sebebi şunlar. Şunlar ayaklı olduğunu gösteriyor. Şöyle gösterelim. Burada bize en yakın olan kartuşumuz hangisi? Yine buradaki yeşil kartuş. Bu da ayaklı kartuşumuz. Aynı. Görebilirsiniz. İkisi de aynı parça. Tabi bizim elimizdeki musluk sağlam olduğu için sadece göstermek amaçlı kartuşunu sökmemiz gerekti. Kartuşunu takarken e, önemli olan bir konu var. Kartuşu takarken şurada şunlar mesela halatların alt taraftan takıldığı yer. Tabi siz burayı görmezsiniz. Şurada bir parça e, kartuşun ayağının takıldığı iki tane nokta var.
O noktayı kesinlikle görmeniz gerekiyor. O nokta kartuşun şu ayakları, şu ayakları, bakın şöyle göstereyim. Kartuşun şu ayakları oradaki delikleri rahatlıkla oturması gerekiyor. Oturmadığı sürece kartuşunuz su kaçırmaya devam eder. Bataryanız su kaçırmaya devam eder. Böyle biraz sağ sol yapıp içine doğru bastırırsanız kartuşunuz yerine oturmuş olur. Şöyle isterseniz başlığı da söküp bir göstereyim ben. Şu şekilde kartuşumuzu oturttuk. Yine az önceki yaptığımız işlemin tam tersini yaparak bataryamızı toplamaya devam ediyoruz. Şu anda bataryamızın kartuşu değişmiş oldu. Şu anda bataryamızın kartuşu değiştirildi. Kanalımıza abone olarak videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.